Aşağıdaki şekilde verilen karelerin her birinin içerisine 7, 13, 19, 21 ve 23 sayılarından biri yazılıyor. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki karenin içindeki sayılar aralarında asaldır diyor bize. Nasıl mesela? Şu iki kare bir doğru parçasına bağlanıyor. Örneğin şu iki kareye baktığımızda değil mi? O da bir doğru parçasıyla birbirine bağlanıyor. Burada baktığımızda 7, 13, 19, 23 asal sayılar, 21 değil. Burada baktığımızda 7 ile 21 aralarında asal değildir. Diğerleri aralarında asal. 7 ile 13, 7 ile 19, 7 ile 23, 13 ile 19, 13 ile 23 ve 19 ile 23. Peki buradan neyi anlıyoruz? Örneğin bu kareye 7'yi yazdık. Buralara 21 ya da buraya 21 yazabilir miyiz? Yazamayız. Ama şöyle yapabiliriz. Diyelim ki 7'yi buraya yazdık. 21'i ne yapabiliriz? Buraya yazabiliriz. Ya da 7'yi buraya yazdık. 21'i buraya yazabiliriz. Ancak 7'yi sarıya yazabilir miyiz? Yazamayız. Neden? Çünkü 21'i bu 4 karenin hangisine yazarsam yazayım, bu sefer ne olacak? Aralarında, örneğin buraya yazdık, aralarında asal olmayacak. O yüzden sarı olan yere 7'yi yazamayız. Aynı şekilde 21'i de yazamayız değil mi? 21'i yazdığımızda mesela 7'ler bu 4 kareden birine gelmiş olacak. Dolayısıyla sarıya 21 ve 7'yi yazamayız. Diğerlerini yazabilir miyiz? Örneğin 13'ü yazabilir miyiz? Yazarız değil mi? 21'i buraya koyarız. 7'yi buraya koyarız. 19'u buraya, 23'ü de buraya yazabiliriz. Bu sefer bu verilen tanıma uygun olmuş olur. Yani sarının içerisine yazılabilecek sayıların diyor bize 7 ile 21 yazılmaz. Geriye kalanlar 13, 19 ve 23'ü topladığımızda 55 olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.